İnsan içinde yaşadığı tabiatın, yerkürenin ve nihayetinde evrenin bir parçasıdır. Çünkü o, beşeri bir varlık olma hasebiyle toprağın bağrından çıkan besinlerden oluşturulan bu dünyaya ait doğal bir varlık. Fakat öte yandan yaşayan her varlık gibi insana da bu dünyadaki misyonu, yani görevi, Kerim Kur'an'ın deyişiyle zikri ve salatı, mahiyetini çözemediğimiz gaybi bir yolla vahyedilmiştir, kodlanmıştır. Ve tüm varlıkların kendilerine has olan fıtri özelliklerini doğaüstü bir kaynaktan almalarına benzer bir şekilde insan varlığı da insani niteliğini fizik ötesi metafizik bir enerjiden, kudretten alır. Çünkü insan beyni bir miktar su, bir miktar yağ, bir miktar protein ve az miktarda şeker ve tuzdan oluşan maddi yapısıyla maddi olmayan bir zihin ve bilinç oluşturup akletme, hissetme, inanma ve hayal etme özellikleriyle de meydana geldiği maddi unsurların bütününü aşan metafizik, doğaüstü bir nitelik inşa edebiliyor. Okyanustan çıkarılan bir su damlacığı içinden çıktığı deryanın farkında olmayabiliyor. Fakat insan ayrıcalıklı yönüyle içinde yaşadığı evrenin küçük bir parçası olmasına rağmen evrenin ve evrende olup biten birçok şeyin farkında oluyor. Demek istediğim o ki, insan sadece insan olmaklıktan ibaret bir varlık değil sanki. O beşeri yapısıyla bu evrene ait olan fakat mücehhez olduğu üstün niteliklerle de bu dünyanın ötesine ait olan bir canlı sanki. Diğer bir ifadeyle o hem bu dünyaya içkin hem de bu dünyaya aşkın bir varlık. Ve o içkinlik yönüyle bir beşer, aşkınlık yönüyle de Tanrı'ya ait olan anlamında tanrısal bir varlık sanki.